Ne olmuş Ali abinin Ava'daki yazlığına?
Bir şey olmamış. Yerinde duruyor.
Kimle konuşuyordun sen?
Arkadaşımla.
Sarı minyonla mı?
Onun adı Peri.
Hemen anlatıyorsun bana, hemen.
Nice.
Sağ ol canım. Güneş İzmir'e gitti.
Aa. Neden?
Vallahi ağır kavga etmişler. Yani bence kadın biraz uzaklaşmak istedi.
Bizim oğlanlar da kızlarla birlikte şimdi, öyle mi?
Aynen.
Ay bu ne genişlik, ben anlamıyorum. İyice yüz göz olmasa bunlar bari. Ben şu kızlardan hiç hoşlanmıyorum.
Ay Sevilay. Bence bu kadın gidici.
Ya. Haluk'un bundan haberi var mı?
Vallahi Haluk abi eve gelmiyor. Zannetmem.
Duysa bunu öldürür zaten.
Ali ile mi mesajlaşıyorsun?
Yo. Ne arıyor ne de bir mesaj atıyor.
Belki de senin aramanı bekliyordur.
Hevesli gibi gözükemem valla. Çok istiyorsa o arar.
Önemli olan kimin aradığı değil ki. Önemli olan birbirinizden haber almanız.
Tamam. Ne söyleyeceğimi düşüneceğim ama ters davranırsa sana patlarım. Tamam mı?
Merak etme, davranmaz.
Konuşmuyorsun hiç. Böyle olacağını bilseydim seni daha önceden öperdim ya.
Ne oluyor ya sana? Üste çıkmak için mi böyle artist artist takılıyorsun? Milletin içinde laf üstüne laf. Bu bir duyulursa ne olur biliyor musun?
Yani başta bir yadırgarlar ama sonra her şey normale döner.
Cevap ver diye söylemedim. Seni durumun ciddiyetine uyandırmak istedim. Bu durum hiç normal değil.
Benim için gayet normal bir olay. Böyle hayatın üzerine bir sos gibi düşün. Bir de o şapşal anını hiç unutamıyorum.
Her şey ne kadar basit değil mi senin için?
Sen benden çok kendine kızıyor olabilir misin acaba?
İçime okudun. Kendimi affedemiyorum sana güvendim diye.
Bana pek böyle gelmedi ya.
Ben öperken kendini geri çekmedin. Hatta sen de öpmek istedin. Kendini bağışlayamıyorsun çünkü kendini suçüstü yakaladın.
Ne diyorsun ya sen? Ya bana seni öpmek istediğimi mi söylüyorsun?
Bak bunu da sen söyledin. Allah'ım ne tatlı bir çiftiz. Birbirimizi tamamlıyoruz. İnanılmaz. Şişt, şişt. Yengen arıyor. Sen ne güzel alo diyorsun öyle. Sesini duyunca üzerime güzelliğin çöküyor. Soruya bak. Seni özlemeyen de mi var bu dünyada? Ya burada telefon çekmiyor, onun için aramıyorum. Yoksa aklıma gelmediğinden değil. Bir de o gecenin bünyedeki etkisini azaltmak biraz zaman istiyor ya. Sen nasıl bir şeysin? Ben senin gibi bir şey görmedim Didem.
Ben senin pis pis konuşmalarına şahit olmak zorunda mıyım?
Alo. Ya bak bana böyle ses oyunları yapma, alırım aklını. Uygulamalı göster. Tamam. Öpüyorum. Pardon, özür dilerim.
Nasıl konuştu?
Konuşmada bir sıkıntı yok ama pek beni görmek istiyor gibi de konuşmadı. Yani bir sen de gel falan diyebilirdi.
Ha, çağırsa gidecektin yani.
Herhalde.
<laughs> Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Ben Ali'nin evini biliyorum. Hadi Ali'ye sürpriz yapalım.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Sevilay Hanım nerede?
Bahçede efendim, haber vereyim.
Gerek yok, ben bulurum. Sevilay. Ali burada mı?
Aa, ne yapacaksın Ali? Cezasını mı keseceksin? Savaş ve kızlarınla birlikteymiş.
Nerede olduklarını da saklıyorlar.
Konuşmak istemiştim ben, telefonları kapalı.
Konuşmak mı? Emin misin?
Evet. Seni ararsa sadece konuşmak istediğimi söyler misin?
Ali'den özür dileyeceksen işe yarayacağını sanmıyorum Haluk.
Baba oğul konuşmak istiyorum. İşe yarayıp yaramaması önemli değil. Yüz yüze.
Haluk ne oldu sana?
Kırık döktüklerimi toparlamak istiyorum biraz.
Tebrikler, bence de öyle yapmalısın. Hadi Ali'den özür diledin diyelim de karını ne yapacaksın?
O benim problemim, seni ilgilendirmez.
Bence de haklısın, beni ilgilendirmez. Neyse. Zaten o İzmir'e gitmiş.
İzmir mi?
Seni eski karın olarak uyarayım Haluk. Galiba terk ediliyorsun.